Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda yine seçim sonrası yabancı alımlarının yoğunlaşacağı hisseler serisine devam ediyoruz. Ekranda Migros var. Günlük grafik görmüş olduğunuz gibi ve lineer ölçek çalışıyoruz. Regresyon kanalını yerleştirdiğimizde bakın kodun bize vermiş olduğu iki tane kanalı görüyorsunuz. Bunların biri siyah renkli ana yükseliş regresyonu iki yüz otuz üç gündür devam ediyor ve onun içerisinde altmış sekiz gündür devam eden kanal, ana kanal içindeki yükseliş dalgasını fark etmeniz gerekiyor. Bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Hem orta uzun vadede yukarı yönlü bir ana kanal içindeyiz hem de o ana kanal içinde de yükseliş dalgasını yaşıyoruz. Bu dönemde son altmış sekiz gündür kod bize o şekilde hesaplayarak vermiş. Herhangi bir sorun var mı? Kesinlikle herhangi bir sorun yok. Hisse tarihi zirvesini de dün itibarıyla geçti. Bugün de üzerinde tutunuyor. yüz seksen altı lira seviyeleri hissenin aşması gereken zirve bölgesi iken dün dediğim gibi bunu başardı ve üstünde tutunması yeterli. Ne olacak peki? Üzerinde tutunduğu sürece yukarı yönlü bu fiyat hareket dalgasının devamından bahsedeceğiz. Bu olacak. Herhangi bir şekilde fiyat geri çekilmesi görülürse e o durumda da kanal destekleri zaten görev başında olacaktır ve bu bölgeler kırılmadığı sürece aşağı yönlü yüz seksen lira ve yüz yetmiş beş lira seviyeleri çok da büyük bir sorun olmadığından bahsedeceğiz. Herhangi bir trend kanalı açısından sorun teşkil etmeyecek. Biz neyi biliyoruz? Yukarı yönlü devam ederse evet direnç göreceği bölgeler işte zaten bu bölgeler ve son derece normal iki yüz ve üzeri seviyelerde zorlanmalar başlayacak. Geri çekilmeler yaşanabilme ihtimali gündeme gelecek.
Bu görüşümüzü extended yani regresyon kanallarının uzatılmışıyla da değerlendirdiğimizde hissenin dün itibarıyla zaten normal bir kanal direnç seviyesine geldiğini görüyoruz. Bir temas, iki, üç, gördüğünüz gibi üst sınırlar direnç teşkil ediyor ve medyana doğru dönmeler son derece normal olacaktır. Fiyat dönüşleri medyan bölgesinde yumuşar. yüz seksen lira seviyeleri rahatlıkla bu yükselişi düzeltme seviyeleri olarak değerlendirilecek bölgelerdir. Yukarıda ise köpük oluşturmamız halinde iki yüz on bir liralara kadar bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Ancak hissenin o bölgelerde tutunması sert yukarı hareketlerle de hele ortaya çıkarsa mümkün değildir. Evet, gelelim şimdi E M A'lara. E M A'lar bize ne anlatıyor? Extended'ı kapatalım. Bakın yükseliş trendi ana E M A dizilimi ekranda görüyorsunuz. Bu ideal bir dizilimdir ve yükseliş trendini bize gösterir. Paralel birbirine ve sıralamaları doğru, yönler yukarı, fiyatı destekler nitelik. Peki son dönemde fiyat geri çekilmesinde Migros nereye kadar geri gelmiş? Zirve bölgeden geri çekilme E M A otuz dörtte kavis. İşte bu hareket dinamiğidir. Bir önce zirve, geri çekilme ve E M A on üç, E M A yirmi bir bölgelerinden kavis. Demek ki fiyat yine geri çekilirse yine E M A yirmi bir, E M A otuz dört bölgelerinden kavis beklemek gayet yerinde olacaktır. Ancak şu kavisi şimdi dün itibarıyla çok sert yukarı yaptığı için hisse direkt olarak geri çekilerek böyle iki günde falan E M A yirmi birlere dönmesini beklemek yerine belki biraz zamana yayarak şu şekilde bir aşağı kavislenmede söz konusu olabilir. Bu bir nevi bayrağa benzer bir takoz oluşumu şeklinde de gerçekleşebilir. Bunların tamamının anlamı aynıdır. Biz hangi E M A seviyesinden kavisleneceğine bakarız ve sonra dönüşte zirveyi geçtiyse güvenli alım bölgesi şeklinde yorumlarız. Temkinli yatırımcı o zaman bugün yapmış olduğu high seviye yani yüz doksan dokuz lira ve üzerinde fiyat yerleşmelerinde alım düşünebilir. Gelelim algoritmalara. H S D trend analiz algoritması, bakın şu bölgedeki geri çekilmede şurada artık pozisyonu kapatmış, açtığı yer zaten gayet iyi bir maliyet, yüz kırk dört liralardan açtığı pozisyonu kapatmış burada yüz yetmiş beş lira seviyesi. Bugün itibarıyla tekrar yeşil mum geldi. H S D ile pozisyon taşımak isteyen katılımcı ve kursiyerlerimin dikkatine sunuyorum.
Matre, tabi günlük kapanışı görmek lazım ancak çok fazla fiyat değişikliği olmayacağını düşünerek dikkate alınabilir. Kapanışta bakmak lazım. Matre hala pozisyonunu taşıyor. dokuz Ocak'tan bu yana yukarı yönlü hesaplama devam ediyor. Birinci, ikinci kar satışları yapılmış. E, pozisyon açma maliyeti yüz otuz beş lira. Yani Migros'u Matre ile taşıyan yatırımcının Migros yüz yetmişe mi düşmüş, yüz seksene mi çıkmış, iki yüz mü olmuş pek de umrunda değildir. Bu lüksü size veren algoritmadır. Devam. Bum. Pozisyon kapalı, burada pozisyon taşımıyor şu anda bum ve yeni bir yükseliş hesabıyla girmekte fayda olur gerçekten. Kırmızı mumların yeşile dön, pardon, maviye dönmesiyle birlikte yeni pozisyon açılacak. R U A'ya bakalım. R U A da pozisyonu kapatmış. R U A Migros'ta en başarılı algoritmadır. Son pozisyon açılışını sizlerle birlikte inceleyelim. on altı Haziran iki bin yirmi ikide kırk altı lirada pozisyonu açmış. Bakın birinci, ikinci, üç, dört bütün kısmi kar satışlarını yapmış ve kalan hisseyi verdiği yere dikkat. yüz yetmiş dört lira seviyesinde pozisyon kapatmış. Mükemmel yönetim ve sinyal doğruluğu anlamında da yirmi üç işlemin yüzde seksen ikisini karla kapatmış, yüzde iki yüz on dokuz T L bazında net kar marjı var. Bunun anlamı Migros'ta pozisyon taşımak isteyen yatırımcı eğer yeni pozisyon açacaksa R U A algoritmasını çalıştırır, al sinyali geldiği yerde pozisyon açar. Türkçesi budur, bu kadardır. Geçiyorum. dört saatliklerde Miraculum'a bakalım. Miraculum ne yapmış? Pozisyon açmıştır muhtemelen. Tabii hiç kaçırmamış. Mükemmel de bir pozisyon yönetiyor. Dikkat edecek olursanız dokuz Mart tarihinde <laughs> pozisyon açılmış yüz elli iki lirada. Birinci, ikinci, üçüncü kar satışları yapılmış. Yukarıda bir tane daha kısmi kar satış seviyemiz kaldı. Bakın algoritma bana gösteriyor. iki yüz on, pardon, iki yüz üç yetmiş seviyesinde ve fiyat o seviyeye geldiğinde kar satışı dört sinyalini göreceksiniz ve kalanı taşımaya devam edeceğiz. M G B dört S'te de evet güzel pozisyon ekranda. Buradaki tarih yirmi sekiz Şubat. Fiyat yüz kırk dört lira, bir iki üç kısmi kar satışları bitmiş. Stop seviyesi yüz yetmiş dört ellide bulunuyor ve bu seviyenin altında kapanış olmadığı sürece kalan hisse taşınmaya devam edecek ta ki bir sat sinyali ekrana gelene kadar. Günlük grafikler üzerinde alım satım sistemlerine geçiyorum müsaadenizle. Yine matematikle çalışmaya devam ediyoruz. Bakın tahmin yok, yorum yok. Direkt olarak buraya kadar verdiğim, sizle paylaştığım tüm veriler matematiksel ve somut verilerdir. Al sinyalini görüyorsunuz. Bunun üzerine yorum yapacak zaten bir şey yok. dokuz Mayıs'ta al sinyali gelmiş, pozisyonu açmış, Victor taşımaya başlamış. Sat sinyali nerede gelirse orada pozisyon kapatmak gerekiyor. Bu kadar.
Victor Filter'da geçiyorum. Filtered en son pozisyonu kapatmış. Gerçekten iyi bir pozisyon yönetmiş. Bakın bu bölgede taşımıyor. En son taşıdığı pozisyon burada aldı. Bu şekilde çıktı ve yatay bölgede pozisyon yok. Şimdi alım sinyaliyle pozisyonu açtığı yer on Mart ve sonrasında yirmi yedi Nisan'da pozisyonu kapattı. Yeni bir alım sinyali henüz gelmemiş. Ignis'e de göz atalım. Ignis'te de evet gerçekten bakın sinyal yapısını görüyorsunuz değil mi? Yapılacak olan şey sadece ekrana gelen aslında bu al-sat sinyalleriyle pozisyonunuzu yönetmek. Burada ters, burada pozisyon açıldı ve kapandı. Yeni pozisyon yok. Bu kadar. Filtrelere geçiyorum. Alım satım sistemlerinde görünüm çok netti. Fikriniz oluşmuştur umarım. Orta vadeli trend yön göstergesi mavi, pardon, yeşil bant <laughs> devam ettiği sürece sorun yok. Fiyat bant üstünde. Bu bölge kritikti. Dün itibarıyla tekrar bant üzerine attı. Artık geri çekilmelerde bandın üzerinde tutunması yeterlidir. Bakın geri dönüşler çok sağlıklı olur. Bandın pilotu yüz seksen altı otuzda bulunuyor. Yani yüz seksen altı otuz üzerinde kalsın da ne kapanırsa kapansın. Sonrasında tekrar yukarı ataklanmayla birlikte yola devam edilir. M iki ekrana geliyor. M iki üzerindeysek sorun yok derim her zaman. M iki üzerine nerede geçilmiş? Burada. Tamamdır. Buradan sonrasında bir yükseliş trend hesaplaması mümkün olur. Ve bandı alta kır, pardon, M iki alta kırdığı anda tehlikelidir. M iki altındaki fiyatlar gerçekten riskli bölgelerdir. Ancak renk değişmemiş, eğim bozulmamış M iki mavi görünümünü devam ettirdiği sürece de çok fazla huzursuz olmayın bilgisinin teyididir. Geçtim. Finte. Finte'de yüz yetmiş beş elli değer, hisse fiyatı yüz doksan lira şu an itibarıyla. Biraz uzaklaşma söz konusu gerçekten, ancak çok vahim bir durumda yok. Yani geri çekilmeyi gidip de yüz yetmiş beşe kadar yapmasını gerektirecek bir durum arz etmiyor. D F. D F'te de öyle, yüz seksen iki lira seviyesinde fiyat çok uzaklaşmamış. Gayet ideal. D F'in altına düşmesin yeter bizim için. Slope. Eğim yukarıysa, fiyat slope üstündeyse sorun yok, bir yükseliş trendindesiniz demektir. Bakın <clears throat> filtrelerin aslında dörtte üçü size hangi trendde olduğunuzu anlatıyor ve fiyatın o trend içerisindeki durumunu izah ediyor.
Şimdi slope'a dikkat edin. Fiyat slope'un üzerindeyse sorun yok. E, kavis yukarıysa hiç sorun yok. Taşıyın durun ama slope'un altına düştüğünüz anda korkmaya başlayın. Tehlikelidir. Slope altındaki dönemlerde yatırım olmaz. Aynı M ikide orta vadeli trend yön göstergesinde anlattığım gibi bakın bu dönem bütün filtreler açısından bela dönem. Bulaşmayacaksınız. Hatırlayacak olursanız Victor da burada pozisyon açmadı. Hiç dokunmadı kağıda, bekledi. Sonra işte ne oluyorsa oluyor. Peki bu niye var bu bölge? O bölge var çünkü şu yükselişi bir konsolide etmesi lazım. Değerli yatırımcılar, bu böyle Uranüs, Mars, Neptün, Plüton gitmez bu. Hiçbir kağıtta böyle bir şey olmaz. Ne olur? Devam formasyonu, bir konsolidasyon, bir dinlenme süreci yaşanır. Yukarı patladı mı girin tahtaya. O kadar. Aşağıda patlayabilirdi. Siz bunun nereye patlayacağını tahmin etmekle mükellef değilsiniz. Siz görün. Yukarı kırıldı mı kırıldı. Zaten kırılıma bakar mısınız? Resmen bir uyandırma mumu var burada. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu mum tesadüfi bir mum değildir. Anladınız sanırım beni. Gördüğünüz gibi görünümde üç tane birden filtre çalışıyor şu anda ekranda. Üçüne göre de pozitif. Finorma. Şimdi ekrana veriyorum. Temaslar nedir? Alım fırsatı. Yakaladı mıydı? Değerlendirmek gerekir. Yani Migros'ta gerçekten hakkını verelim. <laughs> on üç Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana bir daha Finorma'ya bir kere bir tane pin bırakmış. Başka bir daha uğramamış bile. O da iki Şubat iki bin yirmi üçteymiş. Bir daha görmedik oraları. Tarihi bölgeler buralar. yüz elli lira seviyelerinde bulunuyor Finorma. Fiyatı yüz doksan lira biliyorsunuz. Ama dediğim gibi fiyat geri çekilmesi yaşanır. Finorma da yukarı zaten devam ettirecek eğimini, hemen bozmaz. Uzun vadeli filtredir. Olur da temas görürseniz değerlendirin değerli yatırımcılar. Yani önemli bilgidir, fırsattır. Aynı Kaufman Elesma yaklaşma bölgeleri gibi ya da Kaufman Elesma'nın yukarı kesiştiği bölgeler gibi. Buralar size borsada para kazandım dedirtir. Hakkıyla söyletir. Öyle yüzde üç beşten bahsetmiyoruz. Bakın yaklaşma dönemi. Yukarı çevirdi mi? Burada alın işte bu kağıdı. Burası ne? yüz kırk sekiz lira. Hadi teknik anlamda da biraz daha bekleyeyim, o kadar bekledim diyen yatırımcının alacağı yer yine bakın uyandırma mumu, gördünüz mü? İşte bu mum. Aynı yere çıkar matematik. Bant kırılmış. Temaslanma sonrasında Kaufman yukarı kafayı kaldırmış. Buyurun uyanın.
Bu şekilde para kazanılıyor borsada. Atarak tutarak olmuyor dikkat ederseniz. Benim analizlerimde bu işler. Gerçekten net bir şekilde grafik üzerinde sizin gözünüzün göreceği şeyleri anlatıyorum. Çünkü bir daha karşınıza çıkacak. Sonra bir daha çıkacak. Bunları bilirseniz değerlendirirsiniz. Bu nedir? Mavi barlar. Mavi barlar ne demektir? Alım iştahı. Alım iştahı varsa tahta gider. Mavi barların bulunduğu tahtalarda pozisyon taşımak mantıklıdır. M A P pozitif. T S I. Yukarı yönlü hesaplamalar da başlamış. Burada. Burası neresi? on üç Mart. Şu mum. Buradan sonrası trend. Trend. T S I dönüp de sat sinyali vermediği sürece de bu trend devam ediyor demektir. Ama kağıt şu anda yüzde bir otuz dokuz düştü. Eyvah mı? Yo, ne eyvahı? Ne olacak ki değerli yatırımcılar? yüzde bir otuz dokuz da ne? yüzde beş düşse ne olur? Günlük hareketleri unutun. Günlük fiyat hareketlerine göre pozisyon açmaya çalışmayın. Büyük hatalar. Ben size Braid'le pozisyon açmayı anlatayım. Bakın Braid burada açmış pozisyonu, görüyor musunuz? Şu. Bugünden sonra aşağıda indikatörde bir tane bile kırmızı bar yok. Gördünüz mü? Bunun anlamı ne? Taşıyın. Sonra yeşil barları görüyorsunuz aralarda. Kademeli alımlarınıza devam edin. Kısmi ne kadar nakitiniz varsa değerlendirmeyi düşünüyorsanız alın, değerlendirin, ekleyin. Hep soruluyor bana, yatırımcılar soruyor, eklemek mantıklı mıdır? Braid size bunu anlatıyor zaten. Yeşil barlar geliyorsa ekleyin, ekleyin, devam edin. Bütün trend boyunca her zaman ne diyorum? Yükselen hisselerde ekleme, ek alımlar yapın. Maliyetiniz için ortalamalarınızı devam ettirin. Maliyet düşürmek için ek alım yapılmaz. Yukarı giden tahtalarda ek alımlar yapılır. Devam edelim. R S I L I N mükemmel sinyal burada gelmiş. Ben aşırı satış bölgesine geçtim şurada. Artık yukarı toparlıyorum, al beni demiş ve yukarı gitmeye devam. Asıl olay buradaki bizim regresyon çizgimizi yukarı kesince başlayacak. Daha bir şey başlamamış. Olur da seçimlerden sonraki hafta hisse yükseliş serisini devam ettirirse çok yükseldi vesaire değil, bütün indikatörleri ekranınıza açarak alım satım kararınızı verin. Çünkü trend oluşturmaya başlama bölgesi sanırım önümüzdeki hafta yükseliş görürsek oralar olacak. Tekrarlama gereğimiz olursa da analizi tekrarlarız zaten. Tabii indikatörlerin hepsini açın öyle karar verin diyorum ama bakın benim de amacım o. Bu indikatörleri kendi ekranınıza kurmanızı sağlamak için teknik analiz eğitim semineri ders içeriği şimdi ekrana gelecek. Konu başlıklarını göreceksiniz. on beş saatlik teknik analiz eğitimi ve sonrasında da yirmi yedi tane yeni nesil indikatörün kaynak kodlarını sizlerle paylaşıyorum. Benim amacım tam olarak dediğim gibi matematiği kullanarak alım satım kararları vermenizi sağlamak. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
yirmi dokuz video ve yaklaşık on beş saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda E M A'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi on beş saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha, e, detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.